Evet, Adıyaman Diyarbakır yolundayım. Karşı tarafta Payamlı köyü var. Ve hemen burada Payamlı köyüne bağlı EBÛ ZER el-GIFÂRÎ Hazretlerinin türbesi var. Ebu Zer Gıffari Hazretleri aslında Medine'de metfun oluyor. Vefat ettikten sonra Medine'ye defnediliyor. Ancak yaşadığı dönemde bu bölgelere de geldiği için Osmanlı sultanlarından 4. Murat zamanında buraya bir türbe yaptırılıyor. Ve içeride bir temsili kabir yaptırılıyor. Hemen içeri girdiğimiz zaman zaten mekanı görüyorsunuz. En garip ve en çok muhtaç olduğun gün kabre konulduğun gündür diyor Ebu Zer Gıfari Hazretleri. Hemen içeri girdiğimiz zaman bizi büyük bir mezar karşılıyor, büyük bir kabir karşılıyor. Ve 4. Murat zamanında buranın mimarı burayı yaptığı zaman kabri yarıya kadar yapıyor. Ve gece rüyasına Ebu Zer Gıffari Hazretleri geliyor. Ayaklarımı neden dışarıda bıraktın diye bir rüya görünce mimar, Ebu Zer Gıffari ona rüyasında diyor, mezarım kısa oldu, ayaklarımı neden dışarı bıraktın diyor. Bundan dolayı mimar geliyor ve bu mezarı ayakları dışarıda kalmasın diye bu kadar uzun bir şekilde yapıyor. Evet, Ebu Zer Gıffari Hazretleri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin önemli sahabilerinden. Burada da temsili bir mezarlık, temsili bir kabir yaptırılıyor. Bu şekilde değerli arkadaşlar.